Ağlıyorsun yine, içiyorsun yine. Ne oldu, ne oldu, ne oldu söyle. Ağlıyorsun yine. Yine ne oldu, ne oldu, ne oldu söyle.
Oldun mu, oldun mu? Sen hiç aşık oldun mu? Bir zalim uğruna saçlarını yoldun mu? Oldun mu, oldun mu? Sen hiç aşık oldun mu? Bir zalim uğruna saçlarını yoldun mu? Ne zaman dinecek gözlerimi bu yaşı? Yüreğimin her yeri oldu yine bin acı. Ne zaman dinecek gözlerimin bu yaşı? Yüreğimin her yeri oldu yine bin acı.
Dalıyorsun yine, ağlıyorsun yine. Üzülme, üzülme, boş ver üzülme. Ağlıyorsun yine, içiyorsun yine. Üzülme, üzülme, boş ver üzülme.
Oldun mu, oldun mu? Sen hiç aşık oldun mu? Bir zalim uğruna saçlarını yoldun. Oldun mu, oldun mu? Sen hiç aşık oldun mu? Bir zalim uğruna saçları.
Her Mayıs'ın bir sonu varmış, ben de şu kalbimi onda bıraktım. Gönlümde bir evim var hala.
Ne oldu abi?
Az öte git öte.
Bu tarafa.
Çakıl var ha. Çakıldan gitsene.
Bir şey yok ki yolda. Yola bak anasını. Ne yapmışlar burada?
Bindi. Seni yere göğe sığdıramazdım, sen beni bir kalıba sığdırabildin.
Bası kısacaktım.
Zaman her şeyi değiştirir, şu gözlerimdeki fırtına dindi.
Bası kısacaktım. Benim telefondan dinlenmeyecek bu.
Normalde sabırlı biriyim ama beni bile aşktan yıldırabildin. Kaldırım arasında açmış bu çiçekler hep gözyaşıyla büyüdü. Ben sana koşmayı öğretecektim ama sen başkasıyla yürüdün. Dünyamız böyledir işte, yaşlar büyür ama kalpler küçülür. Aramızdan kaç bayram geçmiş, ulan insan bir kere düşünür. Kalacak bir nedenin kalmadı zaten, suratını asıp gidersin. Bir sigara yakarsın balkonda, yüreğim gibi yanıp gidersin. Gökyüzü bile yağmura direnemiyorken gözler nasıl dirensin? Sevmek öyle masum bir şey ki haklıyken bile özür dilersin. Yağmurlar yağıyor kime ne, bırak üstün başın ıslansın. Bana tekrar gelmeyeceksen eğer yazdığım mektupları yırtarsın. Nazını bırak lütfen, aşk dediğim bir şarap mı ki yıllansın? Bir ayrılık şarkısı çalıyorken belki beni hatırlarsın. Benim en büyük mutluluklarım bile maşallah derken bitti. Umarım buna değmiştir, sen çok sevildiğin bir yerden gittin. Seni çoktan kandırmışlar, gördüm pişmanlık var elinde. Ben seni üzmeye kıyamazken sen tüm yanlışı benden bildin. Konu senken şiir gibi geliyor.
Bu kadar derin mi? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Üste çıkak ya. Sonra dönüp gidelim. Dün akşam aynısını ben de yaptım. Çok güzel sallanıyor ya.
Ay yavrum kara dumana gel. <laughs> Abi zor sürüyor.
Kasasını takmadın sen bunu.
Neydi?
Teybin.
Bunun kendisini takmadım.
Kasayı taksana.
Kasadan değil ya. Sigorta az önce çektim ya. Sigorta yerine otur. Sigorta ağır geliyor. <laughs> Kablo kalın ya. O itiyor.
Kalbim buna hala dayanabiliyorsa eminim güçlenecektir. Sanırım seninle bir tam Bizi yanıltan hisler miydi?
Araba yukarıda.
Birbirimize düşman gibiyiz, ben böyle olsun ister miydim? Hep kendimden kaçıyorum, onlar seviyorken gizlendiğimi. Sen dinlemiyorsan anlamı yok kaç milyon kere izlendiğimin. Ben derdimden yerle bir oldum, sana kolay mı geldi unutmak? Aşıklar gerçekleri
Yalan.
Bu ne ya?
gösteremez, eğer koysa umutlar. Gökyüzünde bir yıldız kalmaz, içindekini dökse bulutlar. Sen beni yaşıyorken hatırlamazsın, ben seni ölsem unutmam. İnsanlar.
Sağ taraf iyi mi abi?
Gel gel gel. Sen ortaya bak. Oh tamam. Fazla gitme, arkası dere.
Şimdi şöyle toprak görünüyor.
Yoksa dereye inersin vallahi.
Aa, çıkmıyor.
Alır alır.
Çok yüksek yapmışlar yapalım. Şimdi işimiz kalmadı. Duvar etiyor.
9 mu 6 dinliyor.
Gözden ırak olunca gönülden de ırak olur sanıyorsun ya. Aslında öyle de oluyor.
Buraya atıldı yani.
O çok eski bir sevdaydı.
Anasını satayım. Aldın attın yerlere.
Bitti diyorsun. Varla yok arası hatırlamıyorum bile diyorsun. Unuttum sanıyorsun. Ama biri yanından geçerken onun gibi yürüyor.
Kokar oğlum o şimdi.
Ne?
Onun gibi bakıyor.
Sigara ya.
Onun gibi gülüyor.
Kokar anasını satayım.
Bütün unuttukların boşa gidiyor. Bütün unuttukların boşa gidiyor.
Seni tekrar yazabilecek kadar gücüm yok, vedama hoş geldin. Hiç sevmediğimi düşünürdün her zaman, bu yüzden mi boş verdin? Çok yere düştüm kalkamadım, sen yanımda olsan koş derdin.
Nerede yaparız bunu?
Sana verecek bir kalbim kalmadı, üzgünüm ellerim boş derdin.
Sabri orada mı acaba? Öte gitsene şeye.
Gittiğin o günde kalmışım hala, sen dizlerimde dermandın.
Şu üst tarafa.
Tekrardan sana geliyorum, aç kalbini bana, orada bir yer var mı?
O evin altında anca olur.
Herkes sağ çıkabilmiş bu bataklıktan, geriye bir ben kaldım. Bir tek seninle konuşamadım ama bütün kağıtlara dert yandım.
Açık mı bir?
Aramızı ördüğün şu duvarlardan çiçekler açıyor, görmen gerek.
Kapatsana geri zekalı.
Sana anlatacak çok şeyim var ama her şeyden önce dönmen gerek.
Sıkıntı yok.
Dünya sandığın kadar masum değil.
Kapat.
Kesersin.
Bir de böyle deneyelim sesini. Bas eksik mi iyi mi? Şey anca zaten.
Dokuzuncu kez anlatıyorum seni, 9 senemi geçmiş sahi. Sana yazdığım her şey gerçek, Bunlar sevgimin en temiz hali. Sensiz geçmiş bu yıllarıma yeni bir gün daha ekledi takvim. Bir bütün gibiydik uzaktan, nasıl ayrılabilir deniz ve mavi? Seni bir kere daha anlatamam dediğimin üstüne 3 sene geçti. Sahiden merak ediyorum, bu gerçek aşk mı ya da üstelemek mi? Doğrularını bildiğim yanlışlar üstüme çok yükleniyorlar. Kalbim buna hala
Şimdi teyip kapanması lazım. Biraz elektrik üretsin.
dayanabilecektir. Sanırım seninle bir tam değiliz.
Ha, güzel.
Birbirimize düşman gibiyiz. Ben böyle olsun ister miydim? Hep kendimden kaçıyorum, onlar sanıyorken gizlendiğimi. Sen dinlemiyorsan anlamı yok kaç milyon kere izlendiğimin. Ben derdimden yerle bir oldum, sana kolay mı geldi unutmak? Aşıklar gerçekleri gösteremezmiş eğer körse umutlar. Gökyüzünde bir yıldız kalmaz, içindekini dökse bulutlar. Sen beni yaşıyorken hatırlamazsın, ben seni ölsem unutmam. İnsanlar değişirler, hiçbir şey eskisi gibi kalamaz bazen. Sen sevgini kaybetmişsin, ben olmayan şeyi çalamam zaten.
Şimdi burada tampon olsaydı ne olacaktı?
Sürtmüyor.
Benimkinde
Yan tamam ya olsun tabii.
yüklü gösterdi bir kez. Yanmaz. Başka ne var abi?
Gibi sandım kışı. Aynı filmi tekrar izliyorken hep ileriye sardırmışım.
Müzik olarak.
Bu hikayede tek gerçek sensin, ben sadece yangınmışım.
Ne açacak? Allah fazla da bir şeyim yok.
Sana söyleyecek şarkılarım yok, sen toprağa yar olmuşsun.
FSG var.
Şey açayım bir dakika.
Dur dur dur, tamam dur.
Hadi ya. Tamam dur açayım.
Dur.
Bir dakika. Az şey RAM'ı azalt. Direksiyona başla.
Gidiyorsun yine, gözün arkada kalmasın. Ben yaşarım sensiz hayallerinle.
Kendi gidiyor ya.
Ya bazı mallar var.
Susuyorum artık
<laughs> Şunun kendi gittiğine inanmıyor.
He?
üzülme sen diye.
Şunun kendi gittiğine inanmıyorlar yani bazıları.
Sen de kal
He.
E gidiyor ha.
bensiz kendi
İkide de gidiyor.
Rolantıda gidiyor zaten.
kendine. Etmedim yar etmedim, bunları hak etmedim. Canım yandı gelmedin, söyle neredesin?
Bura niye burada çalmıyor?
Bilmedin yar bilmedin, kıymetimi bilmedin. Lanet olsun senden başkasını sevmem. Etmedim yar etmedim, bunları hak etmedim.
Böyle gel böyle.
Canım yandı gelmedin, söyle neredesin?
Hiçbir faydası gelmiyor.
Yol güzel.
Bilmedin yar bilmedin, kıymetimi bilmedin. Lanet olsun senden başkasını sevmem.
Sen rahat uyu, umrunda değil ki zaten. Olan bana oldu, verdiğim emekler heba oldu. Yazık oldu, hayatım mahvoldu. Yetmedim sana, bir türlü yetemedim. Olsun,
Nerede ineceksin?
He?
Altta mı ineceksin?
sana can feda, senin canın sağ olsun ama ben bunları hak etmedim.
Altta inerim. Ha burada ineyim ya, aşağı inmesi kolay olur. Tamam abi ben tutuyorum.
Hadi görüşürüz.
Ya görüşürüz.
Sağ ol, görüşürüz. Ne? Geziyorsa gezeceğiz de.
Nereye?
Gidiyor.
Nereye?
Evet.
Ne gideceğim oğlum ben?
Hadi görüşürüz.
Her şey söz verdiğim gibi canının yanmasını ister miyim? Korkma yarım, üzmem seni. Bari haber ver, küs gelmeyin. Saçına rüzgar değsin, onu da kıskanırım ben, bilmez misin? Azıcık gülle güller açsın gözüm, bir gençliğim var, onu da ister misin? Hevesim içten gelir, dün ters kelepçe gidip bizden biri.
Orada gizlenmeyin, denk düşersek olanı da bizden bilin. Dert etme, o kadar kalmayacağız. Bütün işler geçince anlayacaklar. Rahat ol, bizi kim susturacak? Kim meslek ama kan kusturacağız. Hiç kendine küfür ettin mi? Etme, o kadar ürkekliktir. Gitti inan bize külfet bindi. Dostum, mezarına güller diktim. İyi niyetimi çoktan kaybettim. Kapındayım, korkan namerttir. Şimdilik elimde hiçbir şey yok ama yaradan yoktan var etmiş. Vakit az, biri sürsün, sürsün. Bakın.